4862 merkez Çoraklı 3 sokakta geçiyor.
Zehra. Bak bir tane
Yaralı var. Eğer istiyorsan bir tane daha istiyorum.
Daha bir tanesi daha gitti.
Tamam, 48-30. Orada konunuz yoksa bu bölgeye geçiş yapabilirsiniz. Tamam.
30 gitti. Bizden önce 30 gitti.
Doğru merkez şu anda intikal edildi.
Evet, şöyle yukarı çıkın.
Burayı boşaltalım.
48-23 merkez. Bu adres belediye bloklarının üst tarafına mı çıkıyor Çoraklı 53. Sokak? Doğru merkez o bölgede, tamam.
Serkan, Serkan. Sol bacağında var ya. Sol bacağında. Serkan'ım. Serkan'ım. Bu yana doğru gitti, bilmiyorum bu yana doğru.
Abla beyaz araba dedin.
Abla çocuğum.
Sizin bir düşmanınız falan var mıydı bir şey?
Görümcemin işi ya sen. Bebek de burada. Çocuk da vuruldu. Orada o da vuruldu. O da vuruldu.
522 merkez 46-36 sizde Çoraklı 153. Sokağa geçin. Merkez 3075.
Şu bayan aldı.
550 dinliyorum merkez. Tamam, gerek kalmadı.
Olay gerçekleştiren araç gri bir Opel Astra araç. İçerisinde de Gencer Kırtepe isimli şahıs var. Ekiplerimiz duyarlı olsa uygun olur. Plaka mevcut değil şu an için. Tamam.
Biraz
Bize gelsin. Çoraklı 58 saat.